Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematikte yine çevre hesaplamaları ile ilgili işlemler yapacağız. Daha önce karenin, dikdörtgenin, üçgenin veya işte çokgen, altıgen, yedigen, sekizgen hepsi olabilir. Çevre hesaplamalarından bahsetmiştik. Onları şöyle bir kısaca hatırlayalım. Çevre dediğimiz zaman bir geometrik şeklin etrafını anlıyoruz. Mesela şimdi şu sunta parçasının çevresi dediğimiz zaman etrafını, kenarlarını anlıyorduk. Bunun hesaplaması da mesela kareyi hesapladığımız zaman karenin çevresini hesaplarken karenin dört kenarı vardı. Dört kenarını ne yapıyorduk? Topluyorduk. Şimdi bugünkü dersimizde biraz tersten olaya bakacağız. Mesela şimdi karenin çevresi hesaplanmış, çevresi 36 santimetre. Bize soru soruyor. Diyor ki karenin bir kenarının uzunluğu ne kadardır? Evet, çevresi verilmiş, bir kenarının uzunluğunu bize soruyor. Şimdi biz biliyoruz ki daha önce karenin, dikdörtgenin kenar özelliklerini, bir takım özelliklerini öğrenmiştik. İşte bu öğrendiğimiz özellikler burada bizim işimize yarayacaktır. Dolayısıyla şimdi karenin dört kenarının olduğu ve dört kenarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O zaman şimdi biz bize burayı sorduğuna göre yani hepsi birbirine eşit olduğunu anlıyoruz. Çevresi 36 ise 4 tane de kenarı olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapacağız? 36'yı 4'e böleceğiz. Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşittir. 36'yı 4'e bölüyoruz. Bölmeyi de şöyle kısaca hatırlamış olalım. 3'ün içerisinde 4 yok. 36'nın içinde 4 kaç kere? Evet, 9 kere. 9 kere 4 36. Çıkarıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Evet. Bölüm 9. 9 santimetreymiş. Demek ki şu soru işaretinin olduğu yer 9 santimetre. Peki burası 9 ise bunun karşısı 9. Burası 9, burada 9. Yani karenin bütün kenarlarının eşit olduğunu biliyoruz ve bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. İşte çevresi verilen karenin bir kenarının uzunluğunu bu şekilde hesaplıyoruz. Gelelim dikdörtgenin çevresi verilmiş, kısa kenarı verilmiş, uzun kenarı soruluyor. Şimdi hemen dikdörtgenin de özelliklerini hatırlamış olmamız gerekiyor. Evet.
Dikdörtgenin dört kenarı var ve karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Yani burası 10 santimetre ise bunun karşısındaki kenar da 10 santimetredir. Burada 10 santimetredir. Peki o zaman biz ikisinin 10 olduğunu biliyorsak o zaman bu bilinenleri o çevrede ne yapalım? Yani kısa kenarları çevreden çıkaralım. 10, 10 daha, yani 2 kere 10 eşittir 20 santimetre. Bu kısa kenarlarının uzunluğu. 50'den bunu çıkarıyoruz. Yani çevre uzunluğundan çıkartıyoruz. Çıkardım. 0, 3. Bu 30 santimetre nedir? Şu uzun kenarların uzunluğu. Ama iki tane uzun kenar var. O zaman ne yapıyorum? 30'u da hemen 30'u da 2'ye bölüyorum. 3'ün içinde 2. Bir kere, 1 kere 2. 2 çıkarttım. 1 kaldı. 0 aşağı alıyorum. Onun içinde 2 5 kere. 5 kere 2 10. Evet, çıkartıyorum. Evet, 15 santimetre. Demek ki şu uzunluk şurası 15 santimetreymiş. O zaman burası burada 15 santimetre. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Şimdi üçgenin de hemen üçgenden de bahsedelim. Üçgenin üç kenarı var. Fakat biz <clears throat> üçgenin kenar özellikleriyle ilgili herhangi bir bilgi öğrenmedik. Ama gelecek sene öğreneceğiz. Yani üçgen çeşitlerini öğreneceğiz. Kenarlarına göre ve açılarına göre diye. Tabii biz onu şu an öğrenmediğimiz için biz burada bakın bir kenarını verse, yani çevresi 35'miş. Bir kenarını verse biz bunu bulamayız. O zaman iki kenarı verilmiş. Bizden diğer bilinmeyen kenarı bize soruyor. O zaman ne yapacağız? Çevresi verilmişse o bilinen iki kenarın uzunluğunu ne yapıyoruz? Topluyoruz. 12 ile 10 santimetreyi topluyoruz. Evet. 22 santimetre. Şu iki kenar 22. Çevre ne kadardı? 35. O zaman çevreden o bilinen iki kenarı çıkarırsak geriye bize sorulan bilinmeyen diğer kenarı bulabiliyoruz. O zaman 22'den de şuradan şöyle şurada şöyle ayıralım. 22'den
35'ten
düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Çevre 35'ti. 35'ten 22'yi çıkartıyorum. 5'ten 2 çıktı 3. 3'ten 2 çıktı 1. 13 santimetre. Demek ki şu bize sorulan kenarın uzunluğu 13 santimetre imiş. Evet. Demek ki çevre hesaplamaları öğrendik. Bir de çevresi verilmişse o kenar uzunluklarında bu şekilde ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Verdiğim alıştırmaları da yaparsanız Bu konuyu pekiştirmiş olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum çocuklar.